Şu şekilde.
İnce ince dilimledim.
Şöyle.
Herkese afiyet olsun. Herkese merhabalar. Ben Abdulhamit. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, bu iki videomu Emine ablamın yanında çekmeye karar verdim. Yeğenimle birlikte peynirli irmik helvası yapacağız. Şimdi hep birlikte nasıl yapıldığını izleyelim. Evet, şimdi ilk olarak burada e, malzemelerimizi tanıyalım. Burada iki yüz grama yakın tereyağımız var. yedi yüz gram künefe peyniri, irmiğimiz, şekerimiz ve tenceremiz, malzemelerimiz var. Evet canım, şu an ne yapıyoruz?
Şimdi peynirleri ince ince doğruyoruz.
Evet, burada dikkat edilmesi gereken husus, peynirlerimizi ne kadar ince doğrarsak, dilimlersek helvamız o kadar e, iyi olur, o kadar iyi süner.
O kadar güzel olur.
Peynirimiz helvanın içine o kadar iyi e, yayılır. Böyle toplu toplu kalmaz. Evet, şimdi peynirlerimiz doğrandı. E, ardından tereyağını şimdi tenceremize koyacağız. iki yüz gram değil mi?
Yaklaşık evet iki yüz gram.
Şimdi su bardağıyla da irmiğimizi koyuyoruz. bir, iki, üç. Yanmadı mı? Tamam.
Şunu alalım.
Evet, bazen böyle talihsiz, talihsizlik bazen böyle olabiliyor. Orası da çok parlıyor ama ışıktan dolayı. Kapat istersen canım orayı. Heh, tamam, böyle daha iyi. Şimdi
Sürekli karıştırman lazım.
tereyağı bununla birlikte e, eriyecek değil mi?
Evet. Kızaracak, kır-, kırmızı olması lazım.
Normal ateşte mi bu şu an? Kısık ateşte mi?
Evet, norm yok, normal ateşte.
Peynirlerimizin suyunu ne zaman alacağız?
Şimdi alacağız hemen.
Buradan kağıt havlumuzla
Evet. Şöyle sularını almamız lazım üzerine.
dilimlediğimiz.
Sonra sünmez.
Evet, bu peynirimiz de bizim Hatay özel bir peynir.
Şöyle.
Keçi sütünden e, yanılmıyorsam bu yapılıyor, tuzsuz. Künefede kullanılan bir e, peynirdir.
Şöyle.
Bir yandan da irmiğimiz şimdi pişirmeye devam ediyoruz.
Bir yandan da şilemizi hazırlayacağım.
Onun ayarı şey ne kadar olacak?
üç bardak şeker.
Bir, iki.
üç.
Evet, şimdi bir yandan da şekerimiz burada, irmiğimiz burada.
Şerbeti için dört su bardağı kaynatılmış su.
Önceden sıcak suyumuzu ekliyoruz.
Evet.
iki.
Çok sıcak oldu. Şöyle.
Şimdi dördüncü bardağımızı ekleyeceğiz. Onu artık kaynamaya bırakacağız. Şimdi yağ, e, yağlarımız iyice eridi. İrmiğimiz de koyulaşmaya başladı.
Pembeleşene kadar böyle kızartacağız.
Bunu sürekli böyle karış, e, karıştırmak lazım değil mi?
Evet.
Evet, burada da şerbetimiz
Evet.
olmak üzere.
Şerbetimizi söndürüyorum şu an. Oldu.
O oldu değil mi artık?
Evet.
Şerbetimiz oldu. İrmiğimiz oldu mu? Biraz daha mı?
Pembeleşti. Biraz daha ama daha iyi olur.
Biraz daha mı karıştırmamız lazım?
Evet, daha güzel olur.
Tamam. Evet, şimdi irmiğimizin rengi iyice koyulaştı. Şimdi şiresini koyacağız.
Evet, çok güzel olur rengi. Şöyle alalım. Şilesini de böyle yavaştan.
Oo, bayağı bir şey oldu ya. Fokurdadı bayağı.
Evet. Altında kısacağız böyle. Kısık ateşte. Şerbetini çekecek.
Şimdi suyunu çekene kadar bunu karıştıracağız değil mi?
Evet.
Hemen de suyunu çekmeye başladı.
Aynen.
Şimdi birkaç dakika sonra da peynirimizi koyacağız.
Çekti.
Çekti mi şu an? Evet.
Evet, şu an peynirlerimizi.
Şimdi sırada
Peynirlerimiz var. Şu şekilde.
ince ince dilimlediğimiz, doğradığımız peynirlerimizi.
İçine doğru böyle gömeceğiz.
Şimdi bu peynirimiz bunun e, içinde eriyecek.
Evet.
Şu an peynirimizi karıştıracak mıyız? Böyle mi duracak?
Yok, şu an böyle içine doğru gömeceğim.
Ha, bunu şey
Erimesi lazım.
kendi ısısında böyle şey olacak. Erimesini bekleyeceğiz değil mi?
Evet.
Oldukça pratik ve kolay ya. Şu an yani seni izleyenler bu tarifinle gerçekten bir on dakika içinde
Şimdi çok kolay, çok lezzetli bir tatlı. Hatay'ın en güzel tatlılarından.
eline sağlık senin de.
Şimdi söndürdük. Ateşten alıp şöyle yere koyalım, daha güzel dövülür. Şu şekilde.
Şimdi bunu böyle iyice, normalde tokmakla mı bunu dövsek, ne yapsak? <laughs> Daha iyi olmaz mı? <laughs> Dövme gibi.
Evet. Biraz zorlaşıyor. İçinde peynir eridikçe şöyle. Şöyle.
Zaten sürmeye başladı zaten iyice.
Aynen. Alamıyorum. <laughs> Çok sündü. Şöyle.
Oh, enfes görünüyor gerçekten.
Evet, şöyle alıyorum.
Şimdi tabağımıza servis yapıyoruz. Artık şey, tahta kaşıktan bile artık şey yapmıyor.
Alamıyorum, o kadar sürdü.
<laughs> Bırakmıyor.
Evet.
O, o kadar birbirine kenetlenmiş şu an peynirler ve e, irmiğimiz.
Evet, çatal alalım.
Bu tabak benim mi? Torpilli geçtim bana.
Evet. Şöyle.
Herkese afiyet olsun.